Arkadaşlar merhaba. Guardia Turca'dan hepinize sevgilerle. Şimdi çok sık bizim çiftlikle ilgili sorular soruyorsunuz. Yani yapılanmasıyla ilgili. Ben biraz onunla ilgili bilgi vereceğim. Daha sonra tabii bizim bu videolar daha da genişleyecek zaman içinde. Yani ben ırkları anlatırken diğer birimlerdeki arkadaşlar da kendi birimleriyle ilgili size bilgi verecekler. Öncelikli olarak bu birimlerimizde bizim eğitim ve pansiyon departmanımız var. E, dört personelden oluşur. Eğitmen, yardımcı eğitmen ve iki tane padok boy dediğimiz temizlik personeli vardır. Eğitim ve pansiyon biriminde dört kişi vardır. O dört birimin de yetkili yöneticisi Metin arkadaşımız, Metin Deniz. Birazdan Metin Deniz size eğitimle ilgili bilgiler verecek. Onun dışında bir birimimiz, e, klinik birimimiz var. Klinik birimimiz bizim doğumhane ve hayvanların genel sağlığından sorumludur. Orası da e, bir veteriner, iki veteriner teknisyeni, bir e, padok boy olmak üzere, temizlik elemanı olmak üzere dört kişiden ibarettir. Aynı zamanda bir de destek birimimiz var. Destek birimimiz de e, başında e, Davut diye bir arkadaşımız var. Bu arada veteriner birimimizin e, idarecisi, yöneticisi Murat Sultanoğlu veteriner bey. E, onunla da tanışacaksınız zaman içinde. O da size hayvan sağlığı ile ilgili bilgiler verecek. Destek birimimizin sorumlusu da Davut Şahmuratoğlu. Davut Şahmuratoğlu da e, zaman içinde size e, mesela padok imalatı nasıl yapılır, e, gölgelik nasıl yapılır, hayvanların sağlığıyla ilgili sulama sistemleri nedir falan gibi detaylı bilgileri zaman içinde videolarla çekip vereceğiz. Bizim destek birimimizde dört kişiden oluşur. Bu dört kişi aynı zamanda üretim birimindeki işte padok boyları da kapsar, temizlik elemanlarını da kapsar. Onun dışında içlerinde kalifiye eleman vardır, iki kişi. Bu iki kişiden bir tanesi kaynakçıdır. Bir tanesi de inşaat işlerinden çok iyi anlar, marangozluk işlerinden çok iyi anlar. on iki tane temel çatıda neyimiz var? Personelimiz var. on iki personel var. on iki personelin üstünde genel koordinatör olarak biliyorsunuz defaten ismi geçti. Emekli Albay Oğuz Oktar var. Yani e, çiftliğin yönetimini o yapar. E, yine çiftliğimizin bünyesinde e, dört tane de ben hariç, dört tane de profesyonel üretici arkadaşımız var. E, ben dahil on sekiz kişilik bir kadroyla çalışıyoruz.
Şimdi e, Metin'le sizi tanıştırayım. Metin merhaba.
Merhabalar canım.
Abicim tekrardan.
Sağ olasın.
E, bir böyle kısaca eğitim düzeyin, geçmişin, e, meslekteki kariyerinle ilgili bilgi ver.
Tabii.
Daha sonra ben bizim YouTube'daki sıkı takipçilerimizden Aykan var. Yerimi Aykan'a davet edeyim. Aykan otursun buraya.
Tamamdır.
Aykan eğitimle ilgili çok sık sorulan, kendisinin sorduğu, başkalarından derlediği soruları sana sorsun.
Tabii.
Hani bu girizgah programı eğitimle ilgili. Bundan sonra eğitim videolarını sen çekeceksin eğitimle ilgili. Bunu neden yapacağız?
Teşekkür ederim abi.
Bulunduğu şehirde profesyonel eğitmen olmayan ya da profesyonel eğitime bütçe ayıramayacak arkadaşlar kendi kendilerine köpeklerini e, maksimum düzeyde nasıl eğitebilirler? Yeni köpek almış olan insanlar evde minimum eğitim derecelerini nasıl verebilirler? O konuda sen bilgilendirme dersleri vereceksin burada.
Tabii ki de.
Durum bu.
Ben Metin Deniz, e, iki bin on altı yılında ben tanıştım bu köpek işiyle. K dokuz köpekleriyle çalışıyordum. Havalimanlarında, büyük alışveriş merkezlerinde görev yaptım. Daha sonra bunların eğitimlerine dahil oldum eğitmenlerle beraber. Ondan sonra iki bin yirmi yılının ilk pandemi başladığında malum bu pandemiden dolayı biz işlerimiz biraz durgunlaştı. İşte ben de o zamanlar içerisinde tabii kendimi her şekilde, yani bu gerek branş köpekleri gerek pet köpekleri üzerine kendimi hep yetiştirdim, eğittim. İşte seminerlere katıldım, eğitimlere katıldım. İşte iki bin yirmi bir ayında da sizinle tanıştım. Hani yaklaşık bir altı aylık bir serüven sizinle beraberim, geçiriyorum. Ve burada olmaktan gurur duyuyorum. Şu an hani her şeyden ziyade köpeklerle beraberim. Köpeklere bir şey öğretmek, onlarla güzel vakit geçirmek beni çok mutlu ediyor. Ondan dolayı da bu yolda yani verebildiğim tüm bilgileri hem izleyicilerimize hem gelen misafirlerimize vermekten gurur duyuyorum.
Eyvallah. Yani ben aşama aşama yani aldığın eğitimleri de anlatırsan geçmiş tarihlerde sen orayı biraz mütevazilikten dolayı kısa geçtin.
Evet.
Halbuki tabii ben senin C V'ni bildiğim için bayağı ciddi eğitim konusunda e, Türkiye'nin sayılı insanlarından bir tanesin.
Evet.
Gerek belgeler olarak, gerek eğitim standardı olarak. E, o konuda yani ben kolay kolay biliyorsun seçiciyimdir yani herkese işe almam. Çok inceler sıkar, sık olan.
Evet abi, fark ediyorum.
Birazcık da katı disiplin vardır bizde.
Evet.
Herkes de uyum sağlayamaz yani. E, şimdi gelmeye çalıştığım nokta şu e, Metin. E, bir böyle Guardia Turca'da bir gününü mesela eğitimin bir gününü anlat. Ondan sonra işte şey Aykan geldikten sonra ondan sonra Aykan'la bir tanıştır e, izleyicilerimizi. Aykan'ın sorularına cevap vererek başlayalım. Bu program yani girizgah programı. Bundan sonra aşama aşama mesela temel itaat diyeceğiz. Orada sen temel itaati anlatacaksın komple. Tek bir konuyu anlatacağız bundan sonra. Ama şimdi bu programda genel Sık sorulan eğitim sorularına cevap verelim diye düşünüyorum.
Tamam. Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben size kendi adıma hoşça kal diyorum. Aykan'ı çağırıyorum. Aykan'la e, Metin Deniz'in e, eğitim üzerine sohbetinizi, keyifli sohbetine e, size bırakıyorum.
Evet, şimdi yanımızda Aykan kardeşim geldi. Hoş geldin Aykan.
Hoş bulduk abim, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim abi, bildiğin gibi.
Bize biraz kendini tanıtır mısın?
Ben Aykan, on altı yaşındayım. Lise üç öğrencisiyim. Ee, doğduğumdan beri, çocukluğumdan beri köpeklere inanılmaz bir ilgim var. Bu çiftliği bulduğumda, bulduktan sonra da e, buraya gelip kendim işleyişi görmek, işte eğitimlere dahil olmak istedim. O zamandan beri bir müddettir buradayım. Ee, bugün de sizlerin çok fazla sorduğu, eğitim konusunda merak ettiğiniz soruları birazcık derledim. Birazcık hakkında konuştuk. Onlar hakkında daha fazla bilgi alacağız.
Şimdi ben size bizim bir günümüz, Guardia Turca'da geçen bir günümüzü, sabahtan akşam saatlerine kadar olan bir günümüzü kısacasını anlatayım. Bizim Guardia Turca çiftliğinde hayat sabah sekizde başlar. sekizden on bire kadar daimi bir bakım vardır. İşte yavru köpeklerin, büyük ırkların, damızlıkların hepsinin temizliği, maması, su değişimleri saat on bire kadar bu rutin olarak her gün bu şekilde devam eder. on bir ile beş arası misafir kabul etmemizin sebepleri de budur. Yani şudur ki yani biz saat on bire kadar tüm bakımlarını, temizliğini yaptıktan sonra evet misafir gelip bizim köpeklerimizi daha temiz, daha güzel bir şekilde ziyaret edebilmesi adına. Akşam mama saatimiz de saat altı ile sekiz arası değişir. Hani altıdan sekize kadar bir periyodik cetvelimiz var. Biz o periyodik cetvele olabildiğince uymaya çalışırız. Çünkü biz buradan sahiplendirdiğimiz yavrulara dahi, yani tüm ailelere bu saatler arası mama vermeyi tercih ediyoruz. Çünkü biz bir rutine oturtturduk bunu. Yani yıllardır Guardia Turca çiftliği kuruldu kurulalı bu standart hiçbir şekilde bozulmadı. Bizim burada da Cem abinin de söylemiş olduğu gibi on ikiyi aşkın personelimiz var. Bizim burada çalışan tüm personellerimizin kalacak yer ihtiyaçları, yeme içmesi, kişisel tüm ihtiyaçları karşılanır. Burada kendilerine ait herkesin bir kaldığı odası vardır. Kaldığı evi, gazinosu, işte tüm olabilene, olabilecek tüm olanakları sağ olsun Guardia Turca çiftlik sahibi Cem Bey hepsini bize fazlasıyla sunar ve haftalık her zaman bizimle oturur, istişare yapar. Hani eksiğimizi, gediğimizi öğrenir direkt, yani eğer o an müdahale edilebilecek ne varsa o an işte bizim yetkilimiz var, Oğuz Oktar Genel Müdürümüz çiftliğin. Onunla istişare sonucu bizim tüm ihtiyaçlarımız karşılanır. Yani bizim burada, yani şöyle söyleyeyim, benim ailem İzmir'de ama ben burada yatılı olarak kalıyorum. Çünkü hani bir bizim bu işi sevmeyen insan yapamaz.
Sevmeyen insan yapamadığı için bu sefer her gününü bekler. Aman iznim gelsin, aman ben bir bahane uydurayım, aman ben gideyim, aman işte ben yoruldum gibisinden söyler. Bizim burada haftanın yedi günüdür. Haftanın altı günün çalışıp bir gün izin hakkımız vardır. Biz bu izin hakkımızda istersek işte İzmir'e de gezmeye gidebilirsiniz, isterse Urla'da, bu tamamen kişiye özel bir şey. Burada hani bir kısıtlama yok izin konusunda. Yani bizim Guardia Turca çiftliğinde bu şekilde bir günlük rutinimiz var. Eğitim konusuna gelirsek on birden akşam altı saatlerine, mama saatlerine kadar eğitim planım şu şekilde. Yeni gelen köpekler, daha önce burada eğitime tabi tutulmuş bir haftası olan köpeklerin hepsini ardı ardına, yani belli bir cetvel aralığında çıkartıp gerek eğitimi tamam, bu köpek artık eğitimi öğrendi, istediğimiz kıvama geldi diyene kadar bunun eğitimini daimi bir şekilde her zaman işte evet bu köpek bir gün eğitim yaptı, ikinci güne gerek yok değil. Bizde oturmuş bir kalıp var. Biz bu kalıbı bozmamak adına öğrenmiş dahi olsa köpek, ben köpeği sahibine teslim edene kadar benim için öğrencidir köpek. Ve sahibine teslim etmeden önce en son burada bir prova yaparım. Köpeğe sahibine sorarım. İçinize sindi mi sinmedi mi? Lakin içime sinmedi dediği an ben iki üç gün fazla tutarım. Sinmediği konuyu not ederim. Tekrardan o köpeği o konu hakkında çalıştırıp iki üç gün sonra veririm. Yani benim burada bir köpeğim yok, iki köpeğim yok eğitimi aldım. Benim burada en az haftada gelen sekiz ila on köpek oluyor bana eğitime. Eğitim programımı yazarım. Gerekirse bir saat bir kur yaparım. beş köpek çıkartırım. Ertesi bir saat bir beş köpek daha çıkartırım. Yani bir saat dinlenme aralığı bırakırım köpeklere. Ve bu şekilde benim eğitim cetvelim de bu şekilde ilerler. Şimdi Aykan kardeşimizin sizler hakkında ve kendisinin de merak ettiği birkaç sorusu var. Geldi abi dedi böyle bir sorularım var. Ben de dedim bekle, hep beraber bir YouTube kanalımız var. Oradan çekimimizi yapalım. Hem merak eden izleyicilerimizin sorularını aydınlatalım, hem senin sorularını aydınlatalım.
Öncelikle ben şey söylemek istiyorum. Sorularımın gerçekten de bu kadar ciddiye alındığından, arkadaşların da sorularının bu kadar ciddiye alınıp bu şekilde e, cevaplandığından ben çok memnunum. Çok teşekkür ederim bu konuda.
Biz teşekkür ederiz size.
O zaman izninizle geçiyorum.
Tabii buyurun lütfen.
E, ben yeni bir köpek sahiplendim.
Tabii.
E, ve atıyorum köpeği evime getirdim. Ancak birazcık çekingenlik, korku, yeni bilmediği bir ortam. Nasıl ben köpeğimin bana alışmasını sağlayabilirim? Nasıl benim yanımda daha rahat e, hareket etmesini sağlayabilirim? Nasıl bana biraz daha bağlanmasını, beni sevmesini sağlayabilirim acaba?
Tabii hemen soru cevap şeklinde ilerleyelim. Hem izleyicilerimizin aklındaki sorulara netlik kazandıralım.
Hı hı.
Şimdi her yeni sahip Olacak, köpek sahibi olacak misafirlerin en büyük sorduğu sorular ve en büyük yaşadığı sıkıntılardan biri. Yani ben köpeği aldım, eve gittim, işte hocam dışarı çıkartırken kuyruğunu kıstırıyor, bizimle yürümüyor, işte biz buna ne yapmamız gerekiyor gibi sorularla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Şimdi e, arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum size. Her köpek iki gün, üç gün içinde size tamamen alışacak. Evet hadi hep beraber dışarı çıkalım, gezelim, ben sizi eğlendiririm diye bir şey yok. Şimdi köpek farklı bir çiftlik ortamından farklı bir eve geçiyor. Bunun için de alışma süresi dediğimiz bir süre var. Bu gerek bir hafta olur, gerek on gün olur. Köpekten köpeğe, cinsten cinse değişir. Ama en önemlisi tamamen tüm her şey sahiplerin elinde. Bu köpeğin sosyalizasyonu gerekiyor. Şimdi ben her zaman için köpek doğdu, büyüdü, satış alanına kadar, sahiplendirme zamanına kadar çiftlik ortamında. Evet, çiftlik ortamında insan görüyor. Lakin şimdi gördüğü insanlar benim işte bakıcıdır. Ama dışarıda bir kamyon sesi, işte dışarıda bir motor sesi ya da farklı seslere tam adapte olamadığı için köpek apartmanda yaşamaya daha alışkın olmadığı an siz onu dışarı çıkartınız, köpek bir durur. Biz ne yapıyoruz?
Hı hı.
Nereye gideceğiz? Hani ben hiç alışık olmadığım şeyler. Bunu ikna kabiliyeti tamamen sahiptedir. Yani hı hı. Aldığınız köpeğinizle dışarı çıktığınızda gerekirse yanınızda küçük küçük ödül mamaları alın. Köpeğinizle beraber yürümekte zorluk mu çekiyorsunuz? O an durun. Köpeğinizi sevin, küçük bir ödüllendirin, ufak ufak yürümeye başlayın. Hani köpeğiniz çekingenlik yaptı, geri geri kaçtığı an çekiştireyim benimle geleceksin. Hayır, bu köpeği tamamen içine pusturur, tamamen içine sindirir. Ondan dolayı köpeğinizle her zaman için yürürken ödüllendirin. Ya da karşıdan bir beyefendi geliyor ya da tanıdık biri geliyor. Köpeğiniz zorlanıyor. Köpeğiniz insanlara karşı ilk defa dışarı çıktığı için bir yabancılık çekecek. Hani herkes üstüme geliyor, bende mi bir şey var?
Hı hı.
Korkusu olduğu için yanında ödül mamasını karşıdan geleneceksin. Yani rica etsem köpeğime şu ödül mamasını verir misiniz? Hani sosyalizasyonunu yapıyorum. Biraz ürkekliği, çekingenliği var. Bunu atmaya çalışıyoruz. E zaten şimdi ülkemizde çoğu insan hayvan sever. Hani yani bir sosisi bir köpeğe vermek bu kadar çok zor değildir diye düşünüyorum. Bu şekilde köpeğinizle beraber çıktığınızda mutlu olacağı şeyler yapın.
Hı hı.
Yani nedir? İşte gezerken ödüllendirin, yürürken sevin köpeğinizi, güzel bir şey yaptığınızda. Yani köpeğin her zaman için iyi bir şey yaptığını köpeğe anımsatın. Gerek bu illa bir ödül değil, sevgi de büyük bir ödüldür. Yani sevmek de bir ödüldür.
Hı hı.
İlla yanınızda bir ödül maması, bir sosis olacak diye bir şey yok. O anı unuttunuz. Sevin, aferin size, aferin sana kızım, aferin sana oğlum. Yani ben hiçbir zaman köpeğe köpek diye hitap etmem. Yani benim kızımdır, oğlumdur, evladımdır. Ben bu şekilde bu konuma gelebildim. Yani çünkü diğer şekilde hani köpeğe köpek diye hitap etmek benim biraz açıkçası Tuhafıma gidiyor. Yani bu şekilde köpeğiniz de dışarı çıktığında hoşuna gidecek şeyler yapın. Gezdirirken onu mutlu edebilecek şeyler yapın. Kısa kısa gezdirip içeri sokarsanız köpek mutsuz olur. Ve o yüzden sizinle dışarı çıkmaktan keyif almaz. Sizi de olabildiğince zorlar.
Anladım. Yani biraz da burada şey de var. Hani ilkokulun ilk gününde okula gideriz, bir ağlarız, ne oluyor, ben neredeyim şu anda gibi bir durum var köpekler için de.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü bilmedikleri bir ortam, görmedikleri canlılar, tür dışı canlılar, aileden ayrılma durumu var. Bundan dolayı köpekte de biraz sıkıntı da olabilir.
E, e, tabii ki işte korkuları var, endişeleri var.
Hı hı.
Şimdi hiç çıkmadığı bir yer.
Hı hı.
Yani çiftlik ortamında hep büyüdü köpek, ev ortamına insanlara alışamadığı için hani onu tamamen sahiplenici üstelenmeli bunu, sosyalizasyonu.
Hı hı.
Mesela bize ilk dediğiniz gibi mesela ilkokula gittiğimizde hep öğretmenlerimiz ana sınıfındayken sınıf anneleri vardı. Onlar alıştırırdı bir şey. Siz de bir nevi köpeğinizin annesi gibi, babası gibi onu yönlendirin.
Hı hı. Madem ki köpeğimizi dışarı çıkartıyoruz, madem köpeğimizi gezdiriyoruz, e, köpeğimizin tuvaletini evin içinde en sevdiğimiz halımıza değil de dışarıda yapması gereken yere tuvaletini yapmasını nasıl alıştıracağız?
Çok güzel bir soru Aykan. Yani benim senden beklediğim sorulardan biriydi ve tüm izleyicilerimin merakla beklediği bir soru. Şimdi köpekler ilk eve geldiğinde tamam ben tuvaletimi buraya yapacağım diye gelmiyor.
Hı hı.
Yani bunu tamamen sahiplenici tekrardan, yani tüm her şey köp- yavru köpekte her şey aslında sahiplenicinin üstüne yükleniyor.
Hı hı.
Yani nedir? Köpeğinizin alanını daraltmadan başlayın.
Hı hı.
Mesela köpeğinize sabah sekizde mama verdiniz. sekiz on geçe on beş geçe daralttığınız alanı köpeğinizi bırakın. Gerekse bir pet, gerekse bir gazete, gerekse işte o an halı parçası olur vesaire. Onun üstüne bırakın ve köpeğin oraya dışkılamasını sağlayın.
Hı hı.
Dışkıladığında zaten uzaktan izlediğinizde dışkıladığını gördüğünüzde köpeğinizin giderek ya da ses tonunuza aferin sana, aferin, çok güzel, bravo gibi güzel sözler kullanın köpeğe.
Hı hı. Hı hı.
Güzel sözler kullanın köpeğe. Çünkü köpek tamamen artık hani sizden biri olduğu için hani sizin ona söyleyeceğiniz her komuta alışkın oluyor kulak. Evet, iyi bir şey yaptım, aferin geldi. İşte demek ki ben bunu buraya yapmam gerekiyor. Ya da evde daraltılacak alanınız yok. Her zaman için şunu söyleyeyim, şartlandırın. Mesela sekizde verdiğiniz köpeğe mamayı sekizi on geçe on beş geçe dışarı çıkartın köpeği.
Hı hı.
Lakin şimdi insanlarımızda şu var. Köpekle dışarı çıktığında köpeği seviyor. Oyun oynuyor tuvalet, tuvalet esnasında. Aslında yanlış bir şey. Çünkü köpeğe ne için çıktığını öğretin. Tuvalet için çıktın. Tuvaletini yapacaksın. Ondan sonra benden sevgini de alacaksın, ödülünü de alacaksın.
Hı
Köpeğinizi gezdirdiğiniz esnada bir gözünüz köpeğinizin üstünde olsun ama her zaman ona komut verip de onun aman hadi kızım hadi canım stres baskı altına sokmayın. Zaten köpek dışkılaması gerektiğinde koklanır, yer arar kendine ve o esnada tuvaletini yapar. Hani onu da gördüğünüzde tekrar ödüllendirin. Yani gördüğünüz yanınızda işte iki parça sosis aldınız ya da herhangi bir ödül, daha çok sevdiği bir şeyi aldınız, ödüllendirin.
Hı hı.
Ve tuvaletini yaptıktan sonra hadi sen tuvaletini yaptın eve dönüyoruz. Hayır. Bu neden? Şimdi köpek tuvaletini yaptı. Evet, sizin de istediğiniz bir şey. Ama hemen tuvaletini yapar yapmaz köpeği eve götürmeniz bir sonraki sıkıntıyı doğurur. Nedir bu sıkıntı? Köpek ilk çıktığında on dakika içinde tuvaletini yapıyorsa ikinci çıktığında yirmi dakikaya çıkaracak. Neden? Çünkü köpekte şu var. E ben tuvaletimi yapıyorum, hemen eve gidiyorum. Yani demek ki ben tuvaletimi yapar yapmaz eve gideceğim için biraz daha fazla oynayayım, biraz daha fazla vakit geçireyim dışarıda. Çünkü sonum hep ev oluyor. Köpek tuvaletini yaptıktan sonra bir on on beş dakika daha vakit geçirin onunla. Oynayın, sevin, gezin, dolaşın. Ondan sonra evin yolunu tutun. Ama yaptırdıktan sonra evin yolunu tutarsanız köpek bu sefer artık hani dışarı çıktığında tamamen oyuna bağlayacak.
Hı hı.
Oyuna bağladıktan sonra da tuvaletini yapmayı unutup eve geldiğinizde yapacak. İşte ondan sonra hocam evde tuvaletini yapıyor, dışarıda yapmıyor gibi sıkıntılar doğuyor.
Hı hı.
O yüzden köpeğinizi dışarı çıkardığınızda olabildiğince onunla tuvaleti yaptıktan sonra güzel vakit geçirin. Hani, hani tuvaletini yaptın, aferin, oyun oynadın, çok güzel bir şey yaptın, beni mutlu ettin, sıra bende, ben de seni mutlu etmem gerekiyor gibi düşünüp o şekilde köpeğe tuvalet eğitimini öğretiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yine e, evimizi bu sefer kakadan değil diş izlerinden korumak için köpeğimiz diş çıkartıyor ya da sadece biraz içerisinde huyu var, şeyi var. E, beni ısırıyor, koltuklarımızı ısırıyor, parçalıyor, ediyor. Bu tarz huyları var. Bunların üzerine nasıl başa çıkabiliriz?
E şimdi köpeklerin e, diş kaşınma zamanları bellidir. Diş çıkarttığı zamanlar bellidir.
Hı hı.
O zamanlar aralığı zaten köpekler çoğunlukla hani bir şeyleri ağzına alıp gevelemeyi, çiğnemeyi, oynamayı sever. Bu da işte nedir mesela, ya da her şeyden ziyade sizinle vakit geçirmek için köpek sıkıldığı için aslında sizin elinizi, ayağınızı, işte bağcınızı ya da eşortmanınızı ya da pantolonunuzu tutar. Sizden dikkat istediği için. Siz köpekle yeterince vakit geçirirseniz, köpeği yeterince evin içinde oynatır, ona gerekli ihtiyaçlarını karşılarsanız zaten köpek artık yorulduktan sonra geçip bir köşede oturacaktır.
Hı hı.
Hani bunlar için de mesela köpeğinizin dişi kaşındığında köpeğinize oyuncaklar alın. Ya işte dişleri için oynatın. Tabii bu oynatırken köpeğin önüne attım, hadi sen git oraya oyna, ben bilgisayarda işlerim var değil. on beş dakikanızı ayırın. Köpeğiniz ısırdığı an siz de hafif hafif çekiştirin. Hafif hafif çekiştirin. O dişlerdeki ağrıyı işte o an Kaşıntıyı alın. Ama köpeğin önüne attınız, tamam sen git oyna, sana oyuncağını verdim değil. Köpeğiniz bir şeylere ısırma eğilimi gösterdiğinde görmemezlikten gelin gerekirse. Çünkü neden görmemezlikten gelin dediğimde herkes diyecek hocam ama koltuğumu parçalayacak. Şu şekilde görmemezlikten. O sizi görüyor. Çünkü o sizin dikkatinizi çekmek için koltuğa gidiyor. O sizin dikkatinizi çekmek için terlik tutuyor. Siz ne yapıyorsunuz ona? Hayır demeniz bile ona bir cevaptır. Evet, ne yapacaksınız? Gerekirse köpeğinizin bir müddet o diş kaşıntısı geçene kadar oyuncak alın. Oyuncakta bakmıyorsa bir yer kısıtlayın onu. Onun olduğu yerlere de işte koltuktur, terliktir gibi şeyleri sokup köpeğin içindeki olmayan bir içgüdüyü dürtülemenize gerek yok.
Hı hı.
Yani bu şekilde hani köpeğin ısırma huyunu bu şekilde dindirebilirsin. Hani köpeğim ısırdı ya işte kimi insan var ısırıyor ya hocam bir şey olmaz. Değil. Hani bir şey olmaz, evet küçükken bir şey olmaz ama köpek ilerleyen zamanlarda yedi sekiz aylık on aylık bir yaşına geldiğinde köpek artık ısırma artık biraz can acıtıcı hale geliyor. İlk başlarda küçük diş izleri bırakabilir ama ilerleyen zamanlarda çok büyük sıkıntılara sebebiyet verdiği için çok ısırma eğilimi olan bir köpeği hoş bir şeymiş gibi köpeğe göstermeyin. Tamamen yanlış bir şey olduğunu anımsatın. Gerekirse ısırdığında hayır diye bir tepki vererek uzaklaştırın köpeği. Isırdı, aa ne güzelsin sen ısırıyorsun seveyim ben seni değil. İçgüdüsünde olmayan bir şeyi belki dürtülüyorsunuz. Köpek de artık ısırmanın iyi bir şey olduğunu, çünkü sizden öğrendiği ne de ısırırken sevildi. Demek ki ısırmak iyi bir şey ki ben herkesi ısırayım. O yüzden ısırma esnasında köpeğinize müdahale etmeyi, yani gerektiği yerde cezasını da ödülünü de saniyeler içinde, yani yaptığı bir şeyi ödüllendirirken, yani köpeğiniz gitti işte tuvaletten açtık mesela konuyu.
Hı hı.
Köpeğiniz gitti pede tuvalet yaptı ama tuvaleti bitti geldi yanınıza aferin. Bunun köpek şunu düşünüyor. Ya ben aferin aldım ama ne için aferin aldım? Yanına geldiğim için mi aferin aldım? Oturduğum için mi aferin aldım? Ne için? Köpeğiniz yaptığı an gördüğünüz bir şeyi iyi bir şey yapıyorsa hayır, özür dilerim, iyi bir şey yapıyorsa evet, kötü bir şey yapıyorsa hayır terimlerini, yani ceza ödül saniye iki ila üç saniye arasında ödülünü de cezasını da bilmeli hayvan.
Hı hı.
Hani bu dakikalar sonra gelen bir ödül ödül değildir. Hani köpek bir kalgılıyor. Evet ben ödül aldım ama neye ödül aldım? Yani heh, anlayamıyor çünkü hani diyor ki ben tamam bana evet aferin dedi ya da bana ödül maması verdi ama ben ne için aldım ki bunu?
A- anlamıyor. Evet, gerçekten de bir anda. Ne oldu ya? Hı hı.
Onun için köpeğinizi gözlemleyin. Anlık müdahalelerde ödül verin ona. Cezasını da anlık verin, ödülünü de anlık verin.
Hı hı. Teşekkürler hocam. Ee, şey soracaktık aynı zamanda. Köpeğimizi dışarı çıkartıyoruz, gezdiriyoruz.
Evet.
Ee, başka köpeklerle sosyalizasyonu nasıl sağlayabiliriz?
Hani şimdi şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Köpeğiniz ilk başta çekingendir. Biraz daha e, diğer köpeklere giderken hep oyuncu gider. Karşı tarafı aslında sizin gözlemlemeniz lazım. Karşı tarafın vücudunu okumanız lazım. Köpeğinizi bıraktığınız gidip oynayacak ama belki karşıdaki geldiğinde oyun için gelmeyecek, zarar verecek. Ha, onun için de köpeğinizi dışarıda her gördüğünüz köpeğe çok yaklaştırmayın. Ya benimki sosyalleşsin. Ya kesinlikle sosyalleşsin ama gidip altı aylık bir köpeği yaşında bir köpeğin yanına bırakıp dönüp sırtınızı gitmek değil. Köpeğinizi sosyalleştirmek istiyorsanız kısa kısa kayışlarla ufak ufak yakınlaştırın ve vücut hareketlerini okuyun. İkisinin de kuyruğu sallanıyorsa o zaman sıkıntı yok. Ama birinin kuyruğu dik, diğerinin sallanıyorsa o zaman köpekleri ayırın. Tamamen her şeyi zaten ilerleyen zamanlarda daha net videolarımızda işte eğitim konuları olsun, ileri eğitimler olsun, temel eğitimler, aile içindeki köpeklerin her şeyiyle ilerleyen videolarda göreceğiz. Şimdilik herkese hoşça kalın diyoruz. Guardia Turca ailesi olarak kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.